Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Parkour oynuyoruz. Ve arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün 120 level olup Mag Rail'i açacağız. Ve gerçekten çok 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 heyecanlıyım. Birkaç gün önce aslında 100 level olmayı attım. Ne ara oldun diyebilirsiniz. Daha 105 levelim ama zaten izleyince anlayacaksınız. Ama videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi direkt videoya girmek istiyorum. Çünkü gerçekten siz görüyorsunuz zaten büyük ihtimalle uzun bir video olacak. Arkadaşlar ben biraz AFK falandım. Sonra bir geldim baktım Session Multiplier'ım 2.5 olmuş. 600.000 puan var ve bir tane 3 level combo run yaptım. Bir de ne göreyim? Yaklaşık bir 100.000 falan puan kastım. Sonra bayağı şaşırdım yani. Dedim o zaman ben bu Point Hoarder görevini yaparım. 1 milyon 350 bin buradan gelir. Ardından oradan gelen 600 binle birlikte şurada 6 milyona tamamlanır. Bunu da Turning Points yaparsam yaklaşık bir herhalde 120'yi geçerim diye tahmin ettim. Hatta olmadı. Bu görevde gelmiş. Kesin olarak yapacağız. Onu da söyleyeyim. Ve şu an 3x oldu Session Multiplier. Gerçekten ben maksimum 1.5 yaptığımı hatırlıyordum. Bu gerçekten ilk oldu. O zaman çok uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Yaklaşık bir 50.000 point falan var. Onu şey yapmak istedim. Nedir onun adı? Şöyle bir daha başlayayım şuradan hemen. Onu bırakmak istedim özellikle şey yap, yani anladınız siz, hızlı kasıldığını nasıl, ne kadar hızlı kasıldığını göstermek istiyorum. Şu biraz kör eder. Bu ışığı değiştirmem lazım benim diyeceğim. Baya kötü oldu şu an. <laughs> Bir dakika. Şuradan şu ışığı bir değiştireyim de. Kör eder şimdi bu videoda falan, Allah korusun. Sonra. Bu 50.000'i özellikle bıraktım. Size göstermek istiyorum. Yani siz yani bir bu şekilde bir run yapmak istedim. Zaten çok uzun süreceğini sanmıyorum. Bakalım. Elim de artık titremeye başladı. Yani bayağıdır çünkü. Yaklaşık ben o 600.000 bu arada bir saatte falan kastım. Çok da zor olmadı. Ama yine de bilmiyorum. Bakalım. Ya ilk bir levelde falan şey ama 2 level combo da artık bayağı gelmeye başlıyor. 3 level combo olunca zaten siz düşünün <laughs> o kadar diyeyim. Hadi o zaman. Şu an yaklaşık 8000 kasmışız bile. 2 levelle yeni olduk yani. Gördüğünüz gibi bayağı bir kasılıyor. Abi orada ben niye öyle bir hareket yapasım geldi ki? Biraz fokus olsam yaparım şu an.
Dilim dolanıyor. Bu arada parkur videoları son zamanda biraz fazla gelmeye başladı. Bu videoyu bir iki gün, yani şöyle söyleyeyim, bu videodan önce büyük ihtimal siz bir tane başka oyun videosu da en az bir iki tane falan da veya başka oyun videosu izlemiş olabilirsiniz. Ve şu an 30.000 kaldı bile yani. Yani o zaman benim aklıma şu geliyor. Geceleyin AFK bırakacaksınız otoclicker'la birlikte. Bu sizin session multiple'leriniz işte artacak. Ardından da combo run yaptığınız zaman deli gibi point kasarsınız yani. O kadar söyleyeyim. Mesela daha demin bir şey attım. Takla attım. Gördüğünüz gibi 1100 puan geldi. 1100 puan ne demek ya diyeceğim. <laughs> Abi fokus olmadım. Ne diyeyim? Bildirim sesleri için kusura bakmayın. Umarım <laughs> gelmemiştir. Bilmiyorum. Biraz fazla geldi galiba. Üst üste sonunda durdurdum ama combo da gitmiş oldu diyeceğim. Ben oynayamıyorum. Mag Rail'i nasıl deneyeceğiz? Ciddili ciddili. Bu arada Mag Rail'da bilmeyenler iki son şu işte şurada açılacak. Gerçekten bayağı bir özellikleri var. Onları inceleyeceğiz. Ardından Mag Rail'la birlikte bir tane run yapmak istiyorum. Yani dediğim gibi gerçekten uzun bir video sizleri bekliyor. Şu bakalım bir fokus olayım istiyorum. Ya bir şey yapayım. Dikkatimi toplayayım diyeceğim. Zaten kasacak point kalmadı. 20.000. Yani şimdi oldu olacak yani. Hemen olsun o zaman. Ardından zaten büyük ihtimal şey oluyor. Nedir onun adı? 120 level falan oluruz. Yani şu an kaç? 105 levelim. 15 level ya bunlarla birlikte bir 4-5 falan atlayacağımı düşündüm. Puanları da çevirince 15 leveli rahat atlarım diye düşünüyorum. Ve çok az kaldı şu an 15.000 puan falan. Son 7.000. O zaman bitiyor ya. Nerede bitirelim bunu? Özel bir yer olsun mu diyorum. Gerek yok ya. Öyle gidiyorken bitsin bir yerde. Şöyle son 5000 puan. Bakayım kayıtta mıyım? Kayıttayım. Son 3000. Bunu da yapınca herhalde buradan indiğimizde bitiyor mu? O zaman burada... Aa, bitti. Abi 109 oldum. 1.350.000 XP nedir ya? Komboyu ya boş ver. Komboyu devam ettirmeye gerek yok ya. O zaman şu an abi puanlarım şu an kaç? 6 milyon puanım var.
Tamam o zaman ya. Çeviriyorum. Nerede çevirelim biliyor musunuz? Şöyle şehre bir bakış atıyorken mi çevirsek? O zaman Crest'in tepesinde veya High Rise'ın tepesi güzel olabilir ya. Crest'in Allah. <laughs> Direkt çakıldık. Abi bu şehre bakarak ya da atlıyorken, bir arkadaşım da öyle yapmıştı. Atlıyorken çeviriyorum o zaman, hadi bismillah. Ne oldu, ne oldu? Öh öh, göremedim. Kaç levelim? 125 levelim. Rank atladım. Başka bir şey geldi mi? Gear geldi. Başka da herhalde bir şey geldi mi? Görmedim yani, bilmiyorum. O zaman abi Prime Glow geldi. Mag Rail geldi. Mag Rail. Mag Rail'e bir skin mikin ayarlarız. Şuraya bir yere geçelim. Dur. Abi like atın lütfen yani. Çok değişik oldu, ne bileyim ya, videoya bak abi. İlk önce Prime Glow. Güzeli sona saklayacağım. Abi oha. Lan lan abi. Çık şundan ya. <laughs> Yanlışlıkla girdim. Prime Glow, şu Glowing Glow takılmıyor mu buna? Ha yo, bu kendi özelliği böyle. Dur dur, Mag Rail değil. Mag Rail'in zamanı gelmedi. Çıkar şunu. Glowing Glow'u taktığımızda. Aa, bunun kendi parıltısı özel. Çok güzel. Abi güzelmiş. Buna bir de renk uyumu falan filan yapsak baya güzel bir şey olur. Hadi o zaman asıl şeye geliyoruz abi. Hadi bismillah. Oğlum çok parlıyor, bir dakika. Bunun şeyini değiştir, skin'i. Çantaların bir kısmı gözükmüş olmuş olabilir. Onda yapacak bir şey yok. Şu Hex'i takayım abi. Şimdilik. Yok abi, Hex buna uymadı. Abi bir dakika. Şimdi bunun özelliklerini anlatacağım size. Abi çok <laughs> heyecanlandım ya. Dur ilk önce bir skin'e şey yapayım. Güzel bir skin bakayım. Şöyle şuradan bir tane bir şey olsun işte, şu Purple Fair falan. Ah nesi ya abi. Skinsiz olsun hadi, neyse ben bakarım bunun şeylerine sonra. Bir de sabah olsa çok güzel olacaktı ama. Şimdi arkadaşlar ben başlıyorum o zaman anlatmaya bunun özelliklerini. Birinci bunun basit özelliği, ben bildiklerimi anlatacağım bu arada veya yapabildiklerimi. Normal herhangi bir wall boost yapıyorken veya duvarın oralarda bir yerdeyken E'ye bastığınızda oluyor. Bu arada ben de ilk defa deniyorum. E'ye bastığınızda bu şekilde sizi karşıya atıyor. Sesi biraz fazla mı bilmiyorum ama şöyle karşıya atıyor. Yani kaç kere atılabiliyor bilmiyorum. Bir daha bir şöyle attım mesela. Bir daha atabiliyorum. Ama onu shift'le yapmam gerekiyor galiba. Aynen, shift'le yapmadığım zaman canım gidiyor. Anladığım kadarıyla öyle. Bir daha bir deneyeyim.
Shift'i tuttursam olabilir sanki. Bilmiyorum tam onu. Neyse, bir tane özelliği o. Ardından şu var. Yani şu, dışarıdan bakınca da şu şekilde gözüküyor. Yok, shift'i tutturmakla alakası yok galiba. Anlamadım neyse. Belli bir yüksekliği vardır belki. Yani şu mesela örnek veriyorum, belli bir yükseklikten siz shift tuttursanız da tutturmasanız da hayatta kalamıyorsunuz. Onun gibi bir şey vardır tahminimce. Ardından bir özelliği de sol taraftan duvar koşusu yapıyorken gördüğünüz gibi dimdik karşıya yapıyorsunuz. Normal sağdan yaparken aşağıya veya diğerlerinde öyle. Oho, bir dakika. <laughs> Ama bunu siz soldan yaptığınız zaman eğer sol kolunuzda Mag rail olursa olduğu için bu şekilde şey taraf, anladınız siz. Nedir bunlar? Dümdüz götürüyor. Ardından bir diğer özelliği soldan duvar koşusu yapıyorken duvar koşusu menzilini %50 arttırıyor. Bakın gerçekten bayağı uzun. Sonuna kadar duvar koşusu yaptım. Ama ben bunu sağdan yapsam en sonuna kadar gidemem. Yani <laughs> gittim, ne oldu anlamadım. Ya ama uzatıyor bunu. Onu söyleyeyim. Tam güzel gösteremedim herhalde. Abi ben buna alışamadım. Neyse. Onu %50 arttırıyor. Öyle söyleyeyim. Ben güzel gösteremedim. Şöyle hop hop. Hop. Heh, çok güzel yaptım ha. <laughs> Ardından bir diğer özelliği. Birkaç şeyleri var. Bir tane trick var. Onu nasıl yapabilirim bilmiyorum. Tam nasıl yapıldığını da hatırlamıyorum ama şöyle bir şey mi yapıyorum? Heh, yaptım lan. Şu bizim static long jump'la birlikte bu E'sini yaptığımız zaman yukarıya doğru bir dönüşlü bir şeyler atıyor artık. Ne atıyor? Tam ya yukarıya, adını falan bilmiyorum ama gerçekten güzel o da. Ardından Mag Dash özelliği var. Onu tam bilmiyorum. Bu arada Ceza gelmiş. Hoş geldin. Onu tam bilmiyorum. Nasıl bir şey oluyor tam olarak. Mesela ben buradan şöyle hop buraya geçtim. Geçemedim. Devamı gelmedi. Mag Dash bayağı bir şey atıyor. Onu nasıl gösterebilirim? Hatta Ceza'ya söyleyeyim, bir tane yapsın. Bakalım gösterebilecek mi? O atabiliyor. Yapsın be. Burada yapılmaz herhalde. Burada yer var mı bilmem. Belki de yapar. Yani bayağı bu normalde daha da ileri atıyor yanlış bilmiyorsam. Belki de o şekildedir. Yani. Tam bilmiyorum.
Magdash de bayağı bir atıyor, onu da söyleyeyim. Ardından başka bir özelliği, onu da şöyle gösterebilirim. Şu zipline'dan aşağı ineyim. Gördüğünüz gibi zipline çok hızlı indiriyor. <laughs> Çakıldım yere. Başka da özelliği var mı bilmiyorum. Şöyle ineyim. Zipline'lardan arkadaşlar yukarı doğru çıkabiliyorsunuz bu şekilde. Bu da gerçekten güzel bir özellik bence. Tam olarak şey, mesela abi bayağı gidiyor bu ya. Sonra hop yapsam bir tane öyle çakılırım aşağı. <laughs> Alışması gerçekten zor ya. Ondan sonra başka bir özelliği var mıydı? Hatırlamaya çalışıyorum ama galiba yok. Ya daha ne olsun ya. Güzel bayağı ya. Sorayım bir de şeye. Ha var var var, bir tane daha var, hatırladım. Şöyle bu arada Glow'da bayağı uçuruyor galiba. Yani uçuruyor galiba değil, uçuruyor. Diğer bir özelliği, bunu burada gösterebilir miyim bilmiyorum. Şu şekilde gösteremedim. Uzun bir duvar neresi var aklıma gelebilecek. Advanced Tutorial'in duvarı var. Şuradan gidelim hemen. Ben buradan hayır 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 hayır, yanlış yaptım yanlış yaptım yanlış yaptım. O sol duvar koşusu yapıyorken bunu bırakıp bir tane yaptığımda ikinci, öyle değil miydi ya? <laughs> Ben öyleydi diye hatırlıyorum sanki. Böyle sonsuza kadar aşağı inilir ki böyle. Yap artık. Heh. Bu büyük ihtimal can götürüyor da. Şey nedir onun adı, Advanced saydığı için. Bu iki tane şey yapamıyor muydu ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Nedir onun adı? İki duvar koşusu yapıyordu diye hatırlıyorum sola. Yanlış hatırlıyorum galiba. Ya da nasıl yapıldığını bilmediğim için yanlış yapıyor olabilirim. Büyük ihtimal yanlış yapıyorum veya öyle bir şey yok, sallamışım. Ama öyle bir şey gördüm diye hatırlıyorum. <sighs> 125 lira falan, yani iyi oldu bayağı ya. O zaman başka da yapabileceğim, göstereceğim ne var? Bir şey yok galiba. O zaman bir free run'ımız var herhalde ya. Mag Rail bayağı iyi ya. Magrope kimmiş ya abi. Mag Rail ile o zaman bir free run'ımızı da yapalım şöyle artık. Bir dakika. Arkadaşlar sordum. <laughs> İki tane sol wall run diye bir şey yokmuş. Ben biraz iyi sallamışım galiba. Ama ben görmüştüm onu ya. Neyse. O zaman bakalım nasıl bir free run atarım artık. Şu Mag Rail'i kullanarak atsak güzel <laughs> olacak da.
Abi zipline'lardan da bayağı hızlı götürüyor bu arada. Bu da bayağı iyi. Şuradan mesela ben şöyle hop hop. Abi 90 yaptım lan. Güzel. Yani hayır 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 hayır. Aa, öldüm. Mesela ben buradan aşağıya sonsuza kadar böyle inebilir miyim? Bir deneyeyim. Drop geride, bir dakika dur. Drop'un geçmesini bekleyeyim. Onu da bir arkadaştan öğrendim. Öldükten birkaç saniye, doğduktan birkaç saniye sonra, bu her videoda söylüyorum da bilmeyenler hala olabilir. Beklediğinizde o drop geçiyor. Şimdi yapabilirim. Boom. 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 Hadi yapıyorum yapıyorum. Aa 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 tamam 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 tamam. Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ay, tamam yaptım bir şekilde. Nasıl oldu anlamadım ama güzel. Kaç milyar yükseklikten indim. Grappler'a <laughs> ihtiyaç falan yok abi. O zaman şimdi buradan bir yerden geri çıkmamız lazım. Hop. Abi çok güzel ha. Hiç statik long jump'la uğraşmaya gerek olmuyor. Bayağı iyi. Şöyle geçerken ben mesela hop. Ne yaptım anlamadım ama bir şeyler yaptım valla. Hop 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 öldüm. Shift'i unutuyorum abi ya. Çok unuttum onu. Alışacağım ya. <laughs> Daha şimdi olmasa da ileride yavaş yavaş alışacağız herhalde. Böyle hop bir şeyler bir şeyler yaptım. Uçtum kaçtım ama anlamadım pek. Neyse. Şöyle hop. Allah ölümümüzü de uçuruyoruz ya. O da iyiymiş. Şöyle bir hop şuradan gitsem. Hop buraya insem. Ondan sonra şu zipline'dan mesela ben yukarıya çıkarım o zaman. Tabi zipline'ı bulabilirsem başlangıcını. Bayağı iyiymiş ya. Şuradan mesela bir karşıya geçmek istiyorum ben. İzin var mı? Hadi ah be. Normal dümdüz de geçebilirim aslında ama neyse. Normalde bu E olmasa büyük ihtimal ben oradan geçemeyecektim ama. Abi çok iyi be. Oradan yolu sırf bunun için uzattım. <laughs> Bunu kullanmak için. Şuradan şöyle hop. Ama yapsana E'yi ya. Çok mu dibine girmem gerekiyor acaba? 18 dakika olmuş video.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu bayağı iyi. Hayır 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 hayır. Tamam tamam ya. Şeye gerek yok şimdi. Abi ne yapayım ben anlamadım ki ben de ya. Düzgün bir <laughs> free run yapacağım. Biraz mantıklı olandan. Mantıklı diyorum da ben hep aslında ya, hep buralardan gidiyorum genel olarak. Bilmiyorum. Olsun. Güzeldir buralar. Ha bir de şu vardı, bunu unuttum bakın. Dur dur dur. O da geldi aklıma. Son özelliğini unutmuşum ya. Şimdi onu da sallıyormuşum. Şuradan gidiyorum. Şöyle. Şöyle hop. Gerçi aslında artık static long jump'tansa bu ne artık? Magbounce mu adı neyse artık. O daha çok işe yarayabilir. Buradan Aa, yanlış tuşa bastım. <laughs> Korktum bir an, ne oluyor dedim. Drop girdi. Olmadı şu an. Wallrun'ımızı harcadık. Wallrun'la ilgili bir şey diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Yapacağım inşallah. Burayı yapsam güzel olacak her şey. Oho. Ben bunu yapana kadar. Dur bir şimdi. Drop'u bekleyelim. Drop geçti abi. Tamam. Şimdi düzgün düzgün yapalım şuradan. Allah'ım ya. Heh. Bu şekilde gördüğünüz gibi köşeden köşeden. Ya köşeden de dönebiliyorsunuz. Yine ama sadece sola özel bu. Çünkü işte Mag Rail solumuzda 72 ms. Vay, ilk rekorum mu artık bilmiyorum ne ama. Mesela ben bu objelerden onu da yapabiliyorum. O da iyiymiş. Abi bayağı iyi ya. Görüntüsü falan filan çok sevdim ben bu Mag Rail'e. Ben Mag Rail için başlamıştım da güzel abi, bayağı güzel. Yani bir video izlemiştim galiba. Acayip hoşuma gitmişti. Hadi be. <laughs> Oradan tutunabilsem zaten. Ay. Şimdi düzgün bir free run yapayım da bari. O olsun en azından. Ama güzel ya Mag Rail baya baya hoşuma gitti. Ama Allah'ım ya, kusura bakmayın ama oynayamıyorum. Neden bilmiyorum. Magdash de şöyle bir şey galiba. Şimdi burada Magdash'i de bir kere de kendim deneyeyim. E space space dedi. Nasıl E space space ya? Ben yanlış tuşa bastım orada ve ama neyse. Dur şimdi. Şöyle. Aha bir şey yaptım ama ne yaptığımı anlamadım. Oluyordu galiba. Durun. Bir daha deniyorum.
Yok olmadı. Tuşları kırana kadar devam. Olmadı. 90 MS 6 dedi ama galiba. 90 MS 6 hayvan gibi zor değil mi? Ya benim için. Öyle söyleyeyim. O neydi la? <laughs> Havada bir şey yaptım ama anlamadım pek. Neyse o da iyidir. Çok hoşuma gitti şu McBones mudur nedir adı? Öyle bir şeydi galiba. Oo, ben alışmam <laughs> birazcık sürecek gibi gözüküyor ama. Güzel ya, güzel güzel. Ya abi elim titriyor artık. Oynayamıyorum. Mesela buradan ben buraya çıkar mıyım? Mesela aslında aynısını yukarı doğru yapabilir miyim şeyin? Gerçi yapamam ki, o aşağıya doğru olur. Şeyi kastettim. Öh. Aslında merdivene de tutunurdum. Hani daha demin şöyle yaptık ya. Anladınız siz. <laughs> Aşağıya indik. Mag Bones artı Static Long Jump'la birlikte. Bayağı iyi yaptım şu an yalnız her şeyi. <laughs> Abi bu nasıl bir free run'dır arkadaşım ya. Rezil oldum resmen. Ciddili mi bu ya? Allah. Ben biraz kanser oldum valla. Bu neymiş arkadaşım ya. Basamadım bir tuşa ya. Hadi şunu da bari şu az bir şey de yapak da bari. Free run diyebilelim. Yine bir şey yaptım da anlamadım pek. Çok erken basıyorum shift'e aga. Bu neymiş arkadaşım? <gasps> En önemli <laughs> özelliği göstermeyi unuttum. Video bitiyor, özellikleri yeni yeni aklıma geliyor. Şöyle. Heh, bu şekilde duvarda kalabiliyorsunuz abi. Bayağı cool değil mi? Ama devam edemiyormuşum. Bu da bayağı iyiymiş. Abi bayağı cool ha bu. Emote pack'e ne gerek var? Bir şey yaptım da. Allah anlamıyorum ben de. Alışacağım yavaş yavaş inşallah. Şimdi dur. Hop böyle. <laughs> 50 saniye. <laughs> Şey combo run'da böyle. Bir dakika ne yapacaktım? Heh, şöyle bir şey yapıyordum. Heh, tamam hatırladım. Oho bu neymiş arkadaşım ya. Bozuk bu oyun.
Ama bayağı güzel ya. Video şu an aldı başını gidiyor. Kaç bin dakika oldu artık bilmiyorum. Buraya kadar izleyen de 3 kişi falan vardır <laughs> diyormuşum. Şunu bir kere daha denemek istiyorum Megdaş'ı. Bir şey, bu mu abi? Bu değildi. Bunun olmaması lazım. Cık, o değil. Bu hiç atıyor mu ki? Aha. Şöyle bir daha yapıyorum. Yok. Bir kere daha deniyorum. Bu mu abi? Bu değildir herhalde ya. Cık, yapamıyorum. Aha. Abi öh be. O ne abi? Abi çok yapmak istiyorum. Adam uçuyor be. <laughs> Sırf bu konteynerların yanına bundan sonra Megbones atmak için geleceğim. Hadi o zaman şurada bir yerde bitirelim videoyu. Şu yukarılarında, şu tepelere bir yerlere gidelim işte. Gidebilirsek. Drop girdi. Yoksa ben tuttururum şimdi zaten tüm videoyu. <laughs> Al işte şu bug oldu ya. Bu bug'dan neden oluyor? Ne çözümü varsa CTRL'ye basınca böyle normal oluyor ama ben şu an scroll'u kaydırıyorum. Kamera da aşağı yukarı kayıyor. Yani çok gıcık bir şey. Gerçekten sinirimi bozuyor. Ve rejoin atmak istemiyorum artık. Yani. Neyse o zaman bu videoda bu kadar olsun diyeceğim ama burada demeyeceğim. Şurada diyeceğim. Bak shift'i unutma ya. Allah'ım ya. Shift, shift, shift. Tamam shift. Şuraya çıkıyorum abi. Heh tamam, burada biter işte bu video. Abi bayağı güzel ha. Neyse. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bayağı uzun oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ne yaptık? Bayağı bir görev falan filan. Bayağı bir görev değil. Yani ilk başta bir free run'ımız vardı. Orada bayağı bir XP kastık. Ardından Mag Rail'i aldık. Pointlerimizi çevirdik. Mag Rail'i gösterdim. Nasıl bir şey olduğunu gösterdim. Mag Rail'i denedik. Bayağı güzeldi. Bu arada Mag Rail diye diye Prime Glow vallahi sen arada kaynadın. Özellikle herhalde 120'ye koymuşlar. Bu Prime Glow'u kimse fark etmez abi Mag Rail'den. <laughs> Neyse şaka bir yana. Güzel bir video oldu. Umarım sizin de... Ya be 50 kere de bitiririm videoyu. Ben zaten videoları kısa tutmayı beceremem. Neyse. Kısacası kendinize çok iyi bakın diyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.